Amin ya Rabbel alemin. Rabbim kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Amin. Cumamız mübarek olsun kardeşlerim. Allahu Teala'ya nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bir vakit sabah namazını daha cemaatle hem de cuma sabahı nasip etti. Sonsuz şükürler olsun. Rabbim ölünceye kadar e, bu gayrette eylesin, muvaffak eylesin. Amin. Cuma günü sabah namazı çok çok mühim, yani en faziletli namazlardan bir tanesi. Sabah namazı e, camiye, cemaate gelip namazını kılıp da affedilmeyen kimsenin kalacağını e, düşünmüyorum demiş yani Efendimiz Aleyhisselam. Mutlaka sabah namazının cemaatine gelenlerin affedileceğine dair Efendimiz Aleyhisselam'ın e, hadisi şerifi var kardeşlerim. Allah'ım nail eylesin. Amin. Kardeşlerim, e, takvimde rast geldi. Onu da okuyayım istedim. İnsanları helaka götüren hususlar. Burada on beş tane husus sayılmış. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ümmetim on beş şeyi yapmaya başlayınca onlara büyük belanın gelmesi artık vacip olur buyurmuş. Peki nedir bu on beş tane husus? Birincisi, ganimet malları hak sahiplerine verilmeyip sadece zengin ve mevki sahibi kimseler arasında dolaşan bir mal haline geldiği zaman. Yani zenginlere verilen, fakirlere verilmeyen mallar. Bunu şöyle de görebiliriz. Mesela e, devlet kurumlarından bazı kurumlar değil mi? Kaymakamlık olur, muhtarlık olur vesaire olur. Bu gibi yerlerde garip kurabaya yardımlar yapılıyor. Kömür yardımı olur, gıda yardımı olur, belki maddi para olur. Bunları kime verilmesi lazım? Garip kurabaya, fakirlere. E şimdi tutup da bunlar onlara verilmeyip de zenginlere verilirse, kendi adamlarına verilirse bu helaka götüren hususlardan bir tanesi olur. İkincisi, emanet edilen bir şey ganimet sayılıp hakkına riayet edilmediği zaman.
Üçüncüsü, zekat vermek ceza gibi telakki edilip vermekten kaçınıldığı zaman. Dört beş. Erkekler Allahu Teala'nın rızasına muhalif olan isteklerinde hanımlarına itaat edip annesine ve babasına meşru hususlarda asi olduğu zaman. Evet. Altı yedi. Bir kimse arkadaşlarına yakın olup onlara iyi davrandığı halde babasından uzaklaşıp ona kötü davrandığı zaman. Şu anda bunlar da yapılmakta maalesef. Şu son okuduğum iki hususa çok dikkat etmek lazım. Mescitlerde Allahu Teala'nın ve Resulünün razı olmadığı sesler yükseldiği zaman, yani camide gıybet etmek gibi, dünyalık şeyler konuşmak gibi. Hatta ben geçen bir tane hoca güya milleti güldürüyor. Camide bazı böyle işte yayınlar yapıyor. O yayını yaparken de içine gavurca bir müzik koymuş. Gavurca. Yani hocaysan hoca ol derler adama. Caminin içinden yayın yapıyorsun, millet gülsün diye. Arka fondaki müzik gavurca. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Müslüman bir halka onların şerlisi reis olduğu zaman, Allah muhafaza eylesin. Müslüman halka zalim bir şey, bir reis, gavur bir reis, hain bir reis baş olduğu zaman zulüm olur. Kıyameti bekle yani. Allah Teala hainlere, zalimlere, kafirlere, dinsiz imansızlara idare nasip etmesin. Amin. Bir kimseye sırf zararı dokunmasın diye saygı gösterildiği zaman, demek ki zararlı bir insan var, zalim bir insan var efendim, bana zarar olur diye buna iyi davranmak, bu da helaka götüren sebeplerden bir tanesiymiş. Her türlü sarhoş edici içkiler insanlar arasında yayılıp içildiği zaman, hepsi yapılıyor bunların. Hele içki, şöyle caddelerde yürüdüğümüz zaman elli metrede bir tekel bayi var. Bu ne ya?
on iki. Erkekler tarafından ipek elbise giyildiği zaman. Kardeşlerim, erkek kişi ipek elbise giyemez, altın takı takamaz, gümüş takar. Şimdi altın yüzük takan erkekler var, haram. İpek giyenler var, haram. Bunlar cennette giyilecek şeyler. Dünyada Allah-u Teala bunları erkeklere yasak etti. Söz tutmak lazım. Yok ben illa takarım diyorsam helaka gidiyorsun demektir yani. on üç. Şarkı söyleyen kadınlar çoğaldığı zaman ortalık kadın sanatçıdan geçilmiyor. Allah hidayet eylesin. Her türlü çalgı aleti imal edilip kullanıldığı zaman, şu anda bol miktarda da zaten çalgı aletleri mevcut. on beş. Bu ümmetin sonraki nesilleri önceki salih zatlara salih amellerde tabi olmadıkları gibi hakaret ettikleri zaman, işte bunların tamamı gerçekleştiği vakit artık kızıl rüzgarın esmesini yere batırmayı, suretlerin, suretlerin başka suretlere tebdilini bekleyen. Ahir zamanda da e, suretlerin maymuna, domuza dönüşeceğine dair e, Efendimiz Aleyhisselam'ın haberleri vardır. Sohbette dinlemiştim. Tam da bu zamanlarda yani adeta dip yaptık. Şimdi bak şuraya dikkat. Ümmetin sonraki nesilleri, yani bizler, efendim önceki salih zatlara salih amellerde tabi olmadıkları gibi hareket, hakaret ettikleri. Yani şu anda öyle bir dip yaptık ki doğru söyleyenleri, doğru yaşayanları, böyle biraz İslamiyet'i, sünnet-i seniyye'yi yaşamayı gör. Millete emri bil maruf yap. Haram helal de. Namaza davet et. Sohbete davet et. Hakaret yiyebilirsin. Dışlanabilirsin. Bin bir türlü işte zaten bunlar şöyle, işte bunlar böyle. Bunlar milletin parasıyla geçiniyor. Bunlar dilenci. Bunlar yatıyorlar, bunlar çalışmıyorlar vesaire vesaire.
Tesettürlü tesettürlü insanlar. İçimizde, çevremizde, sağımızda, solumuzda Müslümanlar. Düğün salonlarında herkesin içinde kadın erkek sarmaş dolaş dans etmeler, oynamalar, hoplamalar, zıplamalar. Allah'ım bizi iyi etsin. Gidişatımız iyi değil. İmanlarımızı kurtarmanın gayretine düşelim, peşine düşelim. Bu tahta çürük tahta. Aklımızı başımıza almazsak bir bela gelir, bizi nereye savurur, gözümüzü nerede açarız Allah bilir. Yapmayalım, etmeyelim. İşlerimizi dinimize, kitabımıza göre yapalım. Haramlardan uzak duralım. Allah'ım Celle Celaluhu ölmeden uyanmayı nasip eylesin. Amin.